Şimdi ne zamandır e, bir haftadır video gelmiyor.
Dur canım az.
Neyse bir haftadır video gelmiyor arkadaşlar. Bunun nedeni baba çalışıyor bilin mi? Yorgunluk. Ee, yorgun olduğun zaman da e, mecbur şey yapamazsın.
Harmanık.
Eve geldiğin zaman video çekemezsin. Çünkü yorgunsun.
Bitti.
Ee, ondan sonra Enes de tekstilde çalışıyor. Ondan sonra bilirsiniz kardeş, Sedat iyi bilir.
La dur. Şuraya gel kafana atlayayım. Şuraya gel kafana atlayayım.
Sedat, Sedat zamanında iyi lokantada çalıştı. Ev geçindirmek kolay değildir.
Şuraya gel kafana atlayayım.
Ve yanımızda kardeş yine H M B ekibi olaraktan e, What the fuck e, Şikil var.
Tala.
Eski Wolf Team nickleri. Şikil burada.
Tala.
<laughs>
Şuraya gel kafana atlayayım.
Ondan sonra
Şuraya gel kafana atlayayım oğlum.
E Ejderha kırk dört burada.
Nikimin hakkını verem la. Ejderha kırk dört bak uçuyor bak ejderha bak.
Ejderha kırk dört burada. Ondan sonra bir de neydi? What the fuck Zeus burada. Hoş geldiniz gençlik.
Hoş bulduk kardeşim.
Tamam, restart at kardeş. Şimdi sana bir özel versiyon takla atışı yapacağım.
Tamam.
Sen gör ki göresin.
Ya olsun
Impulse var mı?
Tamam, pistol
ama
Ya ya.
pistol.
olsun. Olsun olsun la olsun la.
Rekabetçi giriyor ya kaçıyor.
Ya sikerim rekabetçini ha.
Vay ya.
Oğlum benim pingim var, haksızlık amına koyayım. Vallahi impuls olsun.
Ya oğlum oynar alırız alırız.
Kanka seksen pingim var, pistolde mermi gitmiyor, mal mısın amına koyayım?
Şimdi kardeş size
Bir arkadan geldi. Gitmiyor ha. Bak gitmiyor ha.
Aa, ay ay.
<laughs> La dibindeyim amına koyayım.
Gitmiyor ha.
Dibine de gitsin bir zahmet.
Gitmiyor ha. Gitmiyor ha. Gitmiyor ha.
Falan nerede kardeş bilin mi?
bilmiyorum ki bu trick shot nerede?
La yemin ederim işsiz la vallahi.
Eskan Antep. Eskan gel. Eskan gel.
Allah trick shot'ı izle şimdi.
Kardeşim sen izle şunu bak. Piç. Valla bu sana gelsin
<laughs>
Oğlum bir can.
kardeş. Ananı arvadını.
<laughs>
Ne zaman öleyim kardeş?
<laughs> Ölmem
Kardeş bir
Eskan kaç tane var?
kardeş.
Yüz falan.
canı var. Oğlum Talha kaçak la, vurabilir misin sen onu yarra?
Enes benim mermiler harbi kaçak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kanki bizim eve geliyor mermiler.
Vallahi kafasına sıkım ölmüyor la.
La oğlum.
Mermi eve gel.
Yerinde durmuyor ki pezevenk ha.
O zaman
Madem öyle iyi mi böyle? Gel. Ay. Ay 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 ay. Sedat kesin arkalıyor var ya, bu kadar sessiz yemin
vurdu.
Kim oyun başladı mı?
ederim.
Vay amına koyayım, ben şey yapıyordum, bir tane kod
<laughs>
Aa sen harbi R P almışsın ha.
arıyordum. La yarrağım bizim base'ten Talha'ya sorar.
Ne yapayım la? Şahin.
Piç.
Şahin oğlum şekil lan o.
Çay.
Şekil ne yapsın?
Yarra. Şahin siksin seni.
Çayına vurum.
Şurada base'inde.
Sen ne yapıyorsun la kokmuş? Oğlum
Üüüü.
Oğlum bu çocuk.
eski kaçak Malatya ha. Ayık ol. Kaçak Malatya taktiği ha.
Gel o zaman e, sinek kardeş, sinek gel gel.
Tamam gel sinek. Gel kardeş sineğe sinek gel.
Tamam kardeş gel. Ay. Ay.
Oğlum bu hile yapıyor. Enes hile yapıyor.
Kardeş onu senin adamın da hile yapıyor kardeş.
Ya siktir git.
Senin adamın bak, abi yok, senin adamın hile yapıyor.
Tamam kardeş. Şahin öldü. Şahin öldü.
M dört yapıyor kardeş.
Oğlum bura niye böyle yavaş?
Burada bir yerdeydi. Burada burada bir yerdeydi, bilmiyorum ki.
Enes yetmiş vurdum Sedat'a.
Burada burada köşeye saklanmış.
E, Sedat'la baş bir. Yedi benden. Ha,
La benim
Oo.
yememiş.
çi benim çizmeye giden.
Sen
Sineği al
Sen kim
düz vur da
kardeş.
gittin amına koyayım?
kardeş şey kalsın da çizme mizme kalsın da.
Sen kimsin?
Ne kadar?
Arkada Eskan arkada.
Piç.
<laughs> Tala, Tala
Biliyordum arkamdan dolanacağını.
Ha.
çizeceğim ya, Enes nasıl bak.
<laughs>
<laughs> Enes
<laughs>
Ama bu nasıl bir kafa kafa.
kardeşim.
Hele
Kardeşim sen izle, ben çektim. Elverici S L geliyor.
baktım, baktım Enes kendini yırtıyor. <laughs>
Flash almış ama evet.
Elverici S L.
Tala bak atın kardeş flash'ı.
Elverici S L.
Oha ya oğlum, el verici almış ya.
S L R mi altın mı?
Sedat nerede? Kardeş S L're gel, neredesin?
Bizim base'de drop hiç.
Yo yo kendi base'inde. Aa, gördüm ki. Hadi yat aşağı.
İyi tamam sıraya bak, illa beni avuk oynatacak ha bak şimdi.
İyi, şey.
E,
Bir sevda böyle düşman başına.
Tam var ya. Ensesine koyuyordum.
al al canım al. Bir, bir tane sen vur.
İkisi de orada, ikisi de aynı yerde.
<laughs> Bir tane sen vur gel.
Aha, panelde.
<laughs>
Gelmesin Zeus. What the fuck Zeus? Kuzey fuck.
Bizim beyin arkasından dolanabilir, dikkat et.
La zaten dolanıyor la pezevenk.
Helal lan Enes sana.
He he helal melal diyen ki he. Nerede kardeş bizim adam?
Öyle diyen de gider.
Bıçakla bıçakla onu.
Çeveni. Altında. Aha evet Sedat evet.
Evet. Aha. Aha.
Aha headshot dedi. Aha.
<laughs>
Aha.
Enes bütün bombalara tıkladı.
Mal mısın?
Değil mi?
E, ejderha mal mısın?
Oğlum ben ben size <laughs> oğlum kendimi kuş zannettim.
Ejderhamı nasıl eğitirim amına.
Za şey yapacaklar, takla atacak oradan Enes.
<laughs> Düşünsene öyle yaptım. <laughs> Hepiniz, hepiniz şok oluyorsunuz onu, onu yaptıktan sonra.
<laughs> Nereye gittiniz la? Ha şuraya gittiler var ya, o kadar eminim ki.
<laughs> Ya yarram ben gör.
İyi be.
Eşek Tala sen neredesin?
Aa değilmiş lan.
Salak benim bu.
Düşenin dostu olmaz.
<laughs> Ya. Ya Enes.
Hala bu kadar da ciddi oynamazsın lan.
Ciddi? Neredesin kardeş?
Kardeş turnuva maçı.
Ciddi değilsin. Ses karşı bir silah F S kan göte.
Turnuva maçı gel.
Kardeş ben yine orta açam sana kuvole at, tamam bekle.
Gel gel. Gel gel. Gel turnuva maçı gel.
Mermi nereye gidiyor bak.
<laughs>
Şahin nereye gidiyorsun kardeş? Niye arkalarda dolanıyorsun?
Kardeş bizim adam sıkıntı ya. İyi. Tabi. Aha Enes aldın eli.
Beyler Şahin yattı.
<laughs>
Adamın zayıf sevi var, kaç. Gösterme.
Zaytsev Ultimate Black artım var ha.
İkidir base'de bekliyorlar salaklar amına koyayım ya. <laughs> Tamam tamam.
Ama vallahi eşeksiniz la. Vallahi eşeksiniz la.
Oğlum A F K'ydım ben kan vurmam lazım.
Oğlum kula
Ya
Ya Enes
kulaklığın
yemin ediyorum.
siktir git ya.
çıkarışından duymadınız mı? A F K'ydı söylemedim ama.
Gittim iki defa base'lerinde bekleyip beni vurdular ya. Bu kadar da işsiz olunmaz amına koyayım.
Bak bekleyip ya.
Bu kadar da beyit olmazsın Enes ya.
Bu hayat.
Vallahi billahi ya.
Belamı sikti amına.
Bu ne lan? Ya biri altımda biri üstümde.
Hadi işine ya. İşine bak.
Biri base'imde kardeş, biri de solumda.
Aha. İyi tabi.
Ha. Güzel.
İyi hadi işine.
Kardeş araya seksen dört vurdum.
Hadi işine.
Kardeşim hiç sıkıntı yok.
İşine.
Kolay oyun ya.
İşine bak.
altı dört yerin tenekelere bak hele. Kork.
İşine bak.
<laughs>
Teneke?
Daha bunun...
Teneke senin babandır ipne.
İyi.
Ya kokusu buraya geldi.
Sen şimdi göresin.
Evet kokusu buraya geldi.
Oğlum siz o flash almasa var
Üü nasıl?
<laughs> Oğlum
ya.
O flash'ı ben attım ha.
ejderha kırk dört lan.
Kaçak Malatya gerçekten.
<laughs> Yardım ben attım, sen atmadın.
Yok oğlum Talha at, asist Talha'da.
Ben attım ha, ilk, ilk flash'ı ben attım ama. <laughs> Herkes nasıl full focus.
<laughs> Hadi kalabiliriz.
Sanki hesap atıyor.
Kurşun yedim sol yanından.
Eee Enes'e yatmış.
Eee yola.
Vallahi Enes yatmış. Enes'i işaretleyemiyorum değil mi?
Ya tam oğlum sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben hiçbir zaman pusmadım kardeş.
<laughs> Şurası.
Burada. Hala yerim nasıl kardeş?
Enes orayı bir ile.
Ben.
Nerede la bu?
Ha bileyim ya ben bileyim bileyim.
Aha.
<laughs>
Orada değil.
Ya şurada piç gibi tutmuş. yirmi dokuz
Hadi.
Şahini ejderha yatıyorlar evet.
vurdum oğlum. Ejderha piç ya.
Ejderhaya babetçiye bu.
<laughs>
Onu sana vursam öyle.
Tala sıkışmışlar Tala. <laughs> Helal lan sana.
Valla abi de pusmazsın la.
Vallahi pusmadım kardeş, ben ne etmişim?
<laughs> Adam meydanda oğlum.
İyi de ha.
Tala senin flash'ını sikem ben.
Valla çok iyi pussun ha.
<laughs>
Tala.
Gördüm ki Özkan seni.
Hadi.
Ya piç çok ya.
<laughs>
Enes kardeş ölme lan.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
İşine.
Hadi beyler.
İyi pususun ama ha.
İşine. Hadi beyler ya. Oo.
Zaten yüzde yetmiş sana kalıyorsun.
Enes, Enes ağlama, ağlama, gel bir takla verse takla ayıktın mı?
<laughs>
<laughs>
Sana buz kurt, deli kurtla gelen lan seni. Neredesin Enes? Bak vallahi saklanıyor.
Ama bu
Aha gördüm, gösterme.
zaten mitte mitte gördüm. Ha, siktim şimdi onu.
Enes sen şimdi gittin ki kardeş.
İyi seni.
Helal.
Ne hadi kardeş.
Kardeş.
Helal. İşinize bakın lan. <laughs> Time.
Kardeşim ilk el ne yapıyorsun biliyor musun? İlk eli
Siktir git ya.
<laughs>
yat oğlum aşağı.
Güzel.
Hadi.
Hiç mermi değmedi mi?
Bak.
Vallahi pinkten ha değmedi yemin ediyorum.
Zeus'a doksan iki vurmuşum.
Neydi oğlum?
Sedat hala onu vuramamış ya.
Yok doksan iki vurmadın yalan teneke al abi yalan.
Siktir doksan iki vurdum.
Yalan.
Kokmuş hele kokmuş hele mıllos.
He ya.
Olsun.
Tala nerede? Tala'yı merak ediyorum, o nerede? Aha vurdum yerini.
No ya.
Helal oğlum.
Ya kendi flash'ıma kör oldum ya.
Lan silahım olsa var ya.
Ya yalan silahım olsa elimdeki ne amına koyayım mermi mi atayım?
Geri zekalı elimde şey vardı.
Konuşma ağlama lan.
Ben seni siktim yarramın tepesi seni.
<laughs>
Gel gel V S Talay gel.
Çık hele Sedat çık, şunu vuram yarım saattir lan amına koyayım.
Lan göremiyorum amına koyayım flash'tan önümü göremiyorum ya.
Ya nasılmış? Aha Tala nereye gidin kardeş? Oldum ama. Abi abi
Oto çek. He oto
Sen
ya komiksin ya.
zannettim. <laughs> Valla size gelecektim ha valla.
sen kim?
Ne otosu oğlum?
Sedat ölme la Sedat.
<laughs>
Kardeş kör ediler ben nidem la.
İkisi de sağ tarafta. Biri mid tarafında, diğeri sağ tarafta.
Altta mı üstte mi?
Üstte.
Helal.
Hadi.
Oy.
İkisine de vurmuşum ha.
Bu oyunu
İşi ne?
İkisine de vurmuşum.
oyun videosu evet.
Tala oğlum bir dakika.
Armorum yok ha, armorum yok ha bir de.
Videoda alsam Tala kendi taşısın lan. Az adam vur lan ikisini.
Konuşma la eforsuz.
İzle başlıyor.
Eforsuz.
Aa başladım şimdi. İzle. Haydi yavrum.
A W P? A W P oynuyor, A W P oynuyor.
Hey tabi. E sen ne oynuyordun? <laughs> Nasıl susmuş? Vay ay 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 ay. Burada. Benim tarafımda, benim tarafımda, öldüğüm tarafta. Ey
Nasıl
Eee A P
Enes.
yemedi oğlum?
alsana ha.
Nasıl yemedi?
<laughs> Hadi
Enes.
Nasıl yemediler lan o?
işinize. seksen pingim var, utanın amına koyayım. Ela. Burada
Oo.
Hadi.
burada benim solumda, benim solumda.
Öyle mi?
Önün bak.
O zaman pu.
Arkanda, arkanda, arka tuşunun üstünde. Ha? Ha? Diğeri de A W P, diğeri de A W P kendi base'indeydi.
Tamam bir canı var. Ama otuz altı otuz altı otuz altı vurmuş. <laughs> Heyecanlı maç.
Biliyin kardeş yerine. Al silahımı. Ay, Talaya, iyi, bıçakla onu, bıçakla, bıçakla.
Bir de bir tane sana var ya.
He he.
Talaya arkasına nasıl bakıyor?
Oğlum o hani Sedat oradaydı. Ne çabuk gitti oğlum.
Ya sadece izleyip oynayacaksın bu oyunu. Ha?
Ya oğlum sağa baktım da öldü ya.
İşte bu.
Evet.
Hangisini vurdun? Hangisini vurdun?
Enes gitti de.
Sen de.
<laughs>
O nasıl pik la? Piçe
Biliyordum
Nerede vurdu?
bak.
oğlum base'de olduğunu biliyordum. <laughs>
Nerede vurdu?
Sol tarafta kurtla gittiğimiz yerde.
Bilirsin, hayatı bilirsin, hayatı bilirsin.
Nerede?
Ha o tarafta işte kurtla gittiğimiz yer. Duydun. Sen de.
İyi kafaya bak.
O bu Wolf Team değil ha, haberin olsun.
Ya hayır ya. Biliyordum böyle bir yılanlık yapacağını bunun. Nereye gittin nereye piç? Hala orada bak bak bak. Çoktan beni vurmuştu var ya.
Hadi.
Bir şey değil mi? Duvara vurdun ya, yirmi canım kaldı.
Ee, hadi lan. <laughs>
Yalan vurdu ama.
Amına koyayım. Evet, ta
Yalan Gaming gel gel dala A W P gel.
Gel kardeş gel hadi. Gel sana.
Oo Tala.
Valla iyi ağlıyorsun ya.
Kardeş yediğin içtiğini ha.
Tala bu yara, Tala bu yaram balık kaçmış. Senin ben götünü sikeyim.
Ne var ki oğlum?
Yemin et.
<laughs>
Vallahi açık Tala, al kodu yaz. Amını sikeyim götü.
Ne ne açık oğlum? <laughs>
Ben dedim bu ben nasıl duvardan vuruyor?
Yavşaksınız la.
Yarrağa, <laughs> yarrağa bak.
Vallahi kapat hele oğlum ya.
Açık oğlum. Açık değil.
Ben niye? Bu böyle flick atamaz amına koyayım. Vay göt.
Açık.
Oğlum kapatın işte ya.
Yarra ben diyorum ki böyle yani bak ilk vuruşu tamam şans eseri, ikinci vuruşu o kadar flick atılmaz amına koyayım.
Tamam abi. Bu arada <laughs>
Göte bak.
Al, S V Ç'si kapalı vurdum bu arada bunları.
Vay amını sikeyim. Tala görüyorsun. Bırak kardeş, başlık bulunduk. Ekip yenilirken ağlıyor.
<laughs>
Ağla, yani ekip yenilip ağlarken hile açtı.
Ya piç.
Ben bildim ki oradan çıkacak ama nasıl?
Tala başlık belli kardeş.
Bu arada videoda görür kardeşim, videoda görür nerede açtığımı.
Kardeş başlık başlık belli Tala.
Başlık harbi belli yani ha.
Ekip ağlayıp hile açıyor. Başlık belli abi.
Abi, abi.
Hatta ekip değil Özkan amına koyayım.
<laughs> Geldi.
Bir salla.
Helal. İşte bak bak hile kapalı olunca
Ya
Kardeşim bizde
Tala görüyor musun?
beyler la işte.
bilek de var, hiç sıkıntı yok. Bizde bilek de var.
Görüyor musun kardeş?
Gel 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 gel.
Ya kardeş hadi ya.
Hile kapalı olunca kel meydana da gözükürmüş yani ha.
Aa.
Özkan bozar mı sandın acıları?
Ya oha, yürüyerek bak bak oğlum, bu ne?
Oy! Vallahi yok duruyordum lan, yemin ederim.
Vallahi yürüyorsun gözüküyor bende oğlum.
Vallahi duruyordum. Ama Tala
Ya ağladınız ama ha.
Abi adam iki yüz kırk hertz.
one tap görüyor musun? Moruk.
Adamın monitörü benim bilgisayarımdan pahalı yani, vursun bir zahmet.
Ya siktir git lan, bir ping dön, bir ping dönüyorum.
Vuramıyorsa ne bileyim yani.
Pingim bir, bir, bir.
Kardeşim.
Enes burada.
Kardeşim biz altmış hertz, adam iki yüz kırk hertz yani.
Abi.
Vursun abi.
Enes hayatımda gördüğüm en mal adamsın lan, kusura bakma da. Valla.
İyi ağladın ama Tala.
Gitmiş bir saat boyunca sessiz sessiz dolanıyor ki bir tane adam vurala. Valla ortaya gelen vur la, o kadar şey yapacaksan.
Eyvah.
Tala izle şimdi bak.
Ben niye kadar ağladım lan?
Baban ağlar piç.
Bunda A P
Çocuk gibi amına koyayım ya.
Kaç kaç kaç, üç saniye, kaç kaç kaç. Aa!
Sen bir tane A P atsana. Malsınız oğlum ya. <laughs> Vallahi malsınız.
bunu yapmayacaklar Tala.
Ellerim titriyor ya.
Harbiden bu, harbiden bunu yapmayacaklardı yani. Çok canım sıkıldı şu an benim.
<laughs>
Keşke, keşke de bunu yapmasaydınız yani kardeş.
Aile boyu körler ha Enes.
Enes, one, şey, Tala one tap izle.
İz, izliyorum kardeş.
İyi büyümüş mantep at. İyi.
Bilirsin nereden geleceğini.
Aa, nasıl ölmüyor? yetmiş üç kanka üstte.
Nerede?
Bombala gitsin. üçte amına. Üstte tepe.
Diğeri nerede oğlum?
Ark. Kanka sol tep. Ah. Heh. Ha o da orada. Abi inanılmaz.
Helal.
Nereye
Erkek
Orada orada görüyorum, o da
kardeş?
görün lan.
orada. Diğerinin infosunu vermedi, gitti bombalayı.
Erkek görün lan, erkek. Erkek görün lan biraz.
Abi.
Kardeş. Özkan. Aynı pikteydin kardeş bana.
Hadi kardeş gel.
Ne oldu?
Gel kardeş. Biz her zaman pikleriz kardeş.
Lan bir canı var Tala. altmış beş vurdum. Solundan geliyor o uzun taraf var ya, long. altmış beş vurdum.
Körüm körüm körüm, hiçbir şey görmüyorum.
Hehehe aman. <laughs>
Neyse.
He oğlum base'inde.
Bana vurdu.
İyi.
Eee.
Hadi eyvallah.
Neyse kardeş, hilelerle berabere kaldık lan.
Bilek oğlum bilek.
Ha.
Aşağı yat aşağıya.
Hilelerle berabere kaldık lan.
Hileyle anca hileyle beyler, haberiniz olsun da.
<laughs> Hileyle
Abi aşağı doğru yatarım.
Daha fazla bir tür Wolf Team giriş mapleri, ondan sonra çıkış mapleri isterseniz aşağıya like atmayı unutmayın.
berabere kaldık la. <laughs> Yalnız yalnız.
Böyle götü yemedi, hileyi açtı gördünüz.
Abi inanılmaz ya.
Abi.
Götünüz yiyorsa Valorant'ta da hile açın.
Bakarsın kardeşim.
Hadi.
<laughs>